Arkadaşlar merhabalar, iyi akşamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün deste seçli bir açılım olsun istiyorum. Birkaç gündür video çekemedim. Yoğunluğumdan dolayı şimdi bir deste seç yapalım. Ama bu sefer güncel enerji olsun istemiyorum. Bu sefer birazcık zamansız zamana niyetlenmek istiyorum. Herkes kendine uyanları, kendine uyan bölümleri alıp kabul etsin. Uymayanları lütfen iptal edin. Hadi başlayalım. Katina da kullanacağım. Konuşturma kartları kullanacağım bugün. Şimdi şöyle bir şey, iki deste seçelim. Şöyle bir hazırlık yapalım. Beraber karıştıralım. Ben karıştırdım aslında kartları ama tekrardan beraberce karıştıralım istiyorum. Bugün sadece özel açılımlarımda kullandığım, böyle çok benim için yani enerjisine çok inandığım kartlarımı kullanmak istiyorum. Hiçbir genel açılımda çok kullanmadım diyebilirim. Kart kendini atmaya başladı. O zaman deste seç gelsin bakalım. İlk deste 9 tane buradan kart seçeceğim. Her karttan bakalım genel bir açılımda bugün kolektif adına neler çıkıyor sizinle ilgili. İletişim bekleyen arkadaşlar için iletişim var. Biraz böyle bir kopma dönemi yaşıyor olabilirsiniz karşılıklı olarak bu süreçte arkadaşlar. Şimdi iki tane deste seçeceğim. İlk önce ana tarot kartlarını seçelim. Hadi bakalım başlayalım. Kendini attı kartlar. Öyle gelsin. Çok eski bu <laughs> kartlarım. Kaç senedir elimden düşürmediğim kartlarım bunlar da. Beraber seçelim bakalım. 2, 4, 6, 7, 8, 9. Son iki kart da şöyle gelsin. Bir de ikinci deste sahipleri için seçelim. Siz de böyle benimle beraber odaklanın. Bugün böyle bir deste seçli açılım yapmak istedim. Hatta böyle video başlarken böyle bir niyetim yoktu ama böyle bir niyetlendim <laughs> sonradan. 2, 4, 5, 6, 7. Hadi bakalım. Eğer kartlar yetersiz gelirse arkadaşlar tekrar kart seçeceğim. Şimdi böyle bir ayıralım. Katina seçelim. Özel açılımların hepsinde ilişkiler için özellikle Katina açılması taraftarıyım. Katinasız bir özel açılım olmaz. Yani özellikle ilişkiler için bakıyorsak zaten Katina mutlaka aslında kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi Katina'dan çok fazla kart seçmek istemedim bugün. Biraz daha böyle bakalım. 3 tane, 3'er tane kart olsun. Şöyle beraber seçelim. İlk önce hızlı hızlı kartları seçeceğim. Sonra da açılıma başlayacağım. Beraber seçmek istiyorum ki enerjimiz arkadaşlar beraber olsun. Yani birlikte hani seçelim kartları. Yine iki alev kartlarından seçelim. <clears throat> Hızlı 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 seçelim. Şöyle.
İçimden nasıl geliyorsa bugün böyle biraz spontane gelişsin. Kartları da öyle seçtim. İhtiyaç olursa yine kart seçeceğim. En sonunda konuşturma kartlarını açacağım arkadaşlar. Bir tane anlık enerji için bu kartlarla beraber başlayacağım. Hadi bakalım. Farklı olsun bu sefer birazcık. Hep aynı standartlarda gitmeyelim. Hep bir taşınma, hep bir taşınma, hep bir yer değişikliği var sanıyorum. Ya böyle bir yoldasınız ya karşı taraf bir yolda, böyle bir taşınma, böyle bir sanki gündem söz konusu gibi diyeyim aklınızdaki kişiyle ilgili arkadaşlar. Şimdi ilk enerji kartı burada bir başlayalım dilek kartıyla. İlk ana mesaj kartı da bu olsun. Bu da ikinci deste için. Ve konuşturma kartları olsun. Hadi konuşturma kartlarını da seçelim. Aklınızdaki kişi şu an yanınızda olsa ne söylemek ister ya da gündemde hayatınla ilgili size ne söylemek ister? Birer tane ilkten seçelim, sonra ihtiyaç olursa yine seçeceğim arkadaşlar. Şimdi bir kapatalım bütün <laughs> kartları. Konuşturma kartını da şöyle alalım. Bütün kartları bir kapatalım. Bunları da bir alalım. Bir odaklanın siz de kartlara. Şimdi konuşturma kartını da alayım. Beraberce odaklanın siz de benimle beraber. Şimdi ilk deste. İlk desteği seçen arkadaşlar. Bu da ikinci deste olsun. Bakalım seçtiğiniz deste size uyacak mı? Benim söylediklerim size uyacak mı? Hiç hazırlıksızım, bakalım ne söyleyeceğim, ne çıkacak. Deste seç yapmadım bayağıdır. Şöyle ayıralım kartları. Birinci deste sahipleri, o zaman başlıyorum sizinle beraber. Eğer seçtiyseniz 1 ve 2 diye başlayalım. Şimdi ilk kartımızı açalım. Evet. Burada kalbinizin sesini dinlemeniz gereken bir süreç var diyor. Biraz sezgilerinize güvenin arkadaşlar. Biraz beklemede. Bu iş biraz sanki iki taraf içinde bir düşünülen bir zaman dilimi gibi. Yani bu ayrılık ya da bu bekleme ya da bu iletişimsizlik süreci, her neyse aranızda yaşananlar, biraz kalbinizin sesini dinlemeniz gereken bir dönemdesiniz diyor kartlar. Yani bu iç sesinize de güvenmenizi söyler aslında. Hani burada bir şeyler belki şu an olumsuzdur, olumsuz gidiyor olabilir. Ama sizin içinizde size biri bir şey söylüyor. Yani ya da siz bunu hissiyat olarak alıyorsunuz. Yani şu an için böyle. Hani olumsuzsa, yani eğer içinizden olumlu geliyorsa arkadaşlar bu iş olumlu. Ama şu an olumlu bile belki bir süreçteseniz ama içinizden eğer olmayacağını düşünüyorsanız bu iş olmayacak. Yani buradaki şu an beni dinleyenler, ilk deste seçen arkadaşlar, içinizden ne geçiyor? Yani ben size bunu söylediğimde aklınızdaki kişiyle ilgili olup olmayacağını siz zaten biliyorsunuz diyor kartlar bize. Peki tamam, şimdi tarot kartlarını bir açmaya başlayalım.
Şöyle Katina'yı da bir ayıralım. Şöyle bir ilk önce bunu. Katina da şuraya karışmış. Tamam. Aça aça gideceğiz o zaman hep birlikte. Konuşturma kartını da en son açacağım arkadaşlar. Uf, bir ikilem var. Öyle mi yapayım, böyle mi yapayım? Yani tek <laughs> kolunun altında iki karpuz taşımaya çalışan aklınızda bir kişi var arkadaşlar. Bu iki kişi arasında kalmış olabilir, iki durum arasında kalmış olabilir, iki seçenek arasında kalmış olabilir. Özellikle son 2 aydır bir gel git yaşatıyor olabilir size. Ya da 2 aydır aranız bir limoni ya da bir soğukluk geçiriyor olabilirsiniz. Hadi bakalım alttan alttan başlayalım. Ama seviyor. Yani duygusal biri. Bu bir su burcu biri olabilir aklınızdaki kişi arkadaşlar. Yani su burcu nedir? Akrep, yengeç ya da balık enerjisinde. Ama eğer böyle değilse, yani kendi burcu ya da yükselen burcu böyle bir burç değilse bu kişi size aslında duygusal olarak yani bir sevgi besliyor. Hani size çıkarları için değil ama gerçekten duygusal hayatında size bir şeyler beslediği için aslında hani bu gelgitlerle yaşatıyor olabilir size. Ama sizi eğer beni dinleyenler erilse, siz bu karşı taraf hakkınızdaki kişiyi zaten hayatınızın kadını ya da hayatınızdaki gerçek insan olarak düşünüyorsunuz. Yani ama eğer dişiller dinliyorsa siz de bu kişiyi, aklınızdaki kişiyi hayatınızın adamı, yani bu kişi olursa olur gibi böyle bir içinizde böyle bir fikir var diyebilirim. Yani ama bu dönem biraz beni dinleyenler yara almış. Beklemekten yara almış, yapılanlardan yara almış. Birazcık böyle bu sabır, sabretmeniz, bir şeyleri hani görmezden gelmeniz ama sizin de artık burada özellikle beni dinleyen arkadaşlar için de bir ikilem söz konusu. Yani aklınızdaki kişi belki size gelgitler yaptı, gelgit kendince bir oyunlar oynamış olabilir. Biraz sizi üzmüş, biraz kırmış, biraz güveninizi sarsmış olabilir. Ama burada beni dinleyen arkadaşlar için artık bir karar noktasındasınız. Yani bu karar artık karşı tarafın kararı değil. Sizin kararınız olacak ama burada biraz sabırlı olmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz arkadaşlar. Bir eylem bekliyorsanız kesinlikle olmayacağını düşündüğünüz bir şey için yeniden bir şeyler canlanacak. Bakın bu desteği seçen arkadaşlar için o kadar olumsuz düşünüyorsunuz ki bu konuyla ilgili. Yani çok sabretmişsiniz, çok beklemişsiniz. Aranızda bir şeyler, böyle bir nifaklar girmiş, yanlış anlaşılmalar girmiş. Bu kişinin sizin gerçekten değerinizi anladığını zannetmiyorsunuz. Artık bu süreç birazcık sizi zorlamış diyebilirim. Ama hiç olmayacağını düşündüğünüz bir şey arkadaşlar çok hızlı bir şekilde ilerleyecek ve hiç sizin beklemediğiniz bir şekilde çok da hızlı bir şekilde ilerleyecek. Yani aklınızdaki kişiye güvenmiyorsanız, inanmıyorsanız bir şeylerin değişeceğine, burada hızlı bir eyleme geçen bir karşı taraf var arkadaşlar. Yalnız süreçte kendini tutmaya çalıştığı, biraz ortadaki yani şu an yaşadığı hayatı bir düzene sokmaya çalıştığı bir dönem geçiriyor. Yalnız aklınızdaki kişi Sizin biraz bu konuda onun yanınızda olma, yani onu anlayış göstermenizi istiyor. Ona karşı bir anlayış göstermenizi istiyor. Bu yüzden de aranızda sanıyorum böyle bir restleşmeler ya da bir sözel olarak böyle bir diyalog halinde biraz kötü konuşmuşsunuz birbirinize karşı. Yani siz bir şeyler belki beklediniz ama karşı taraf pek bunu algılamadı, anlamamış olabilir. Ya da bir eyleme geçemedi ve bu yüzden de artık aranızda hani bir ayrılık ya da bu aranızda bir bozukluk ya da bir iletişimsizlik söz konusu olabilir arkadaşlar. Ama burada süreç ağır ilerliyor ama güzel ilerliyor. Çok emin adımlarla ilerliyor eğer bekleyen arkadaşlar varsa. Yani aklınızdaki kişinin duygusuyla ilgili bir durumumuz yok. Bakın çok net burada duygular ama bazı konularda onu alttan almanız ya da ona sabretmeniz bu kişinin sizi daha fazla yaralamasına sebep olmuş. Ama siz olumsuz düşündüğünüz bir durum çok hızlı bir şekilde ilerleyecek. Çünkü bu kişi arkadaşlar, yani kaderinizdeki kişi ve bu kapı artık sizin için sonsuza kadar aralanıyor. Yani isminde bir S harfi olabilir bu kişinin, adında ya da soyadında bir S harfi olabilir arkadaşlar. Ama biraz süreçte belki yaşadık güncel hayatıyla ilgili size çok fazla ödün vermediği ya da çok fazla size açık olmadığı, ketum olduğu bir şeyler yaşatıyor olabilir. Yani siz onun hayatında ne olup bittiğini çok anlamıyor olabilirsiniz şu dönemde. Ama ne kadar neyi gizliyorsa gizlesin, neyi saklıyorsa saklasın arkadaşlar, artık burada yeni bir başlangıç var. Adında bir S harfi geçen bir, eğer erilse dişil olarak algılasın, dişilse eril olarak algılayabilir. İsimlere takılmayın. Tabii ki bu bir genel açılım. Herkese hitap etmeyebilir adında ya da soyadında. Ama süreç sizin umduğunuzun aksine çok fazla ve çok çabuk ilerleyecek bir şeyler diyebilirim. Ve bu kişi elinde bir anahtar tutuyor arkadaşlar. Yani bu bir başlangıç için artık yeni bir kapının ya da yeni bir yönün seçilmesi, yeni bir düzenin oluşmasıyla ilgili diyebilirim. Peki, çünkü geçmişte yaşadıklarınızı çok fazla düşünüyor, özlüyor. Biraz maddiyatıyla da ilgili bu kişinin sıkıntıları var ya da iş hayatıyla ilgili bazı sorunlar yaşıyor. Ama bu kişi zaten diyor ki kartlar, siz onun hayatında olmayınca yapayalnız. Yani her şeyde bir boşlukta. Evet, etrafında insanlar olabilir, arkadaş çevresi olabilir, aileden birileri olabilir ama burada diyor ki senin bu kişi zaten ikiz ruhun. Ay Allah'ım, bir açılımda da çıkmasın yani. <laughs> Açılımda da çıkmasaydı. Ama burada siz özellikle eriller dinliyorsa, bu dişiler sizin hayatınızda yoksa arkadaşlar, siz zaten hani kendinizi çok yalnız hissediyorsunuz. O yüzden de ikiz ruhunuzun ya da ruh eşinizin olduğunu düşünüyorsunuz. Ama hayatınızla, yani hayatla ilgili aklınızdaki kişi, eğer beni dinleyenler de dişilse eril enerji için siz de biliyorsunuz ki arkadaşlar o sizin ruh eşiniz. Geçmişi çok fazla yad etmeye başlamış bu dönemde. Yaptıklarınızı, konuştuklarınızı Yaşadıklarınızı belki. Burada eylem konusu çok hızlı ilerleyecek arkadaşlar ve burada bir yalnızlık söz konusu. Eğer onun hayatında biri var diye düşünüyorsanız böyle bir şey de yok. Ve buradaki aklınızdaki kişi diyor ki ay çok güzel aldım kabul ettim sizin adınıza. Bana tüm bu olanları düzeltme şansı verir misin? Yani burada dedim ya bakın siz bir eylem, bir hareket, bir iletişim, bir şey bekliyorsanız bu kişi artık birazcık hızlı bir eyleme geçecek. Bu da çok hızlı ilerleyecek bir şeyler çünkü bir karar noktası. Ama bu karar noktası siz karar veriyorsunuz. Beni dinleyenler karar veriyor. Artık aklınızdaki kişinin keyfine, isteklerine bırakmıyorsunuz bir şeyleri. Ama o da bir şeyleri düzeltme çabasında, o da bir şeyleri artık iyileştirme çabasına giriyor arkadaşlar. Ben bunun üstüne kart çekmeyeceğim. Eğer aklınızdaki kişiyle ilgili benim söylediklerim size uyumlandıysa ne olur yorumlara da yazın böyle. Ben de okuyayım. Hepsini okumaya çalışıyorum zaten. Çok güzel bir süreç var. Çünkü bu kişi yaşanılanları, size yaşattıklarını bir düzeltme şansı tekrardan isteyecek. Umarım sözünü tutabilen, gerçekten hani ayakları gerçekten yere sağlam basan bir kişidir aklınızdaki kişi arkadaşlar. Umarım da hani bu özgüvene ya da bu cesarete sahiptir. Ben sizin adınıza aldım, kabul ettim. Umarım beni bugün kim dinliyorsa ilk deste sahipleri çok güzel çıktı. Aldım, kabul ettim. Şimdi ikinci deste. İkinci deste başlayalım. O şanslı bir döneme giriyorsunuz. Aklınızdaki kişiyle ilgili şanslı bir dönem başlıyor. Hareketli bir dönem başlıyor arkadaşlar. Şimdi başlayalım bakalım. İkinci. Aklınızdaki <laughs> kişi sizin ondan talep ettiklerinizle ilgili ya da bu ayrılık döneminde biraz pasifize bir enerjide. Yani bir eylemsizlik, bir şey yapmamak, işte işine geldiği gibi davranmak, pek oralı da olmamak ama mutsuz. Yani bu kişi kendi hayatında, aklınızdaki kişi kendi hayatında mutsuz ama dış ne yapıyor derseniz, <laughs> şimdi benim özel danışanlarım bu cümlemi çok iyi bilir. <laughs> Eğer dinliyorlarsa da. Yani bu kişi biraz keyfine, konforuna, rahatına düşkün. Bakın evde pijamalarla böyle oturan <laughs> biri de olabilir. Yani bu bana da <laughs> birkaç danışanım var. Ben böyle söylediğimde çok gülerler. Aynen de böyle. Yani böyle hevesi yok, yapası yok. Biraz böyle hani pasifize bir enerji. Ne derler? Eksik yani yapacak aslında yapabilme gücü var da hani birazcık kaçan bir enerji de diyebilirim aslında. O yüzden bir şeyler beklemeye alınmış, bir şeyler zamana bırakılmış. Hani en doğru kararı ben vereyim, en doğru mantıklı kararı alacağım. İşte burada ama böyle bir şey de yapmaya elimde kalkmıyor, kıpırdamıyorum gibi. Yani çok pasifize bir enerji var. İkinci deste sahipleri. Ay bu destedeki eril enerji ya da dişil enerji her kimse, yani bu biraz uyuşuk biri. Biraz böyle Ağır ilerleyen biri, ağır anlayan, ağır ilerleyen ya da hep <laughs> böyle bir şeyleri bahane eden biri gibi. Çok da tanıdık geldi bu. <laughs> O kadar çok yani özel açılımlarda böyle artık hani biliyorum ki bazı bu kart çıktığında zaten hani artık gülüşüyoruz böyle danışanlarımla. Şu an için böyle size bir arkasını dönmüş, bir şeylerin olmayacağını düşünüyor. Korkuları ve kaygıları var bu kişinin ama arkadaşlar bu kişi ya 2 gün ya 2 hafta içinde size tekrardan adım atacak. Yani bir şeylerde gel ortak yolu bulalım, gel uzlaşalım, ben de seni çok özledim zaten de sensiz yapamıyorum gibi size bir adımla gelecek arkadaşlar. Yani şu dönem bu kişi biraz aranızdaki yaşananları, yaşatılanları bir zamana bırakmış, biraz böyle oluruna bırakmış diyebilirim. Çünkü kendi rahatı, keyfi, konforu kaçsın istemiyor. Sizinle de bu şekilde görüşmek istiyor olabilir arkadaşlar. Yani hani sen geliyorsan gel görüşelim ama hani ben de bir şey yapamam ya da benim buna gücüm yok zaten ya da yapasım yok. Yani bir insan çünkü bir şey yapmak isterse zaten mutlaka yapar ama yapmak istemiyorsa ne yapar? Bahane eder. Ama beni dinleyen arkadaşlar, aklınızdaki kişi böyle biri ise bu kişi şu an size arkasını dönmüş bir şeyler için kaygılar aşamasında ama yeni bir başlangıçla ilgili bir adım atmayla ilgili, size bir adım atmayla ilgili bir düşüncede. Ama 2 gün, ama 2 hafta içinde siz bu kişiyle karşılıklı bir yüz yüze geleceksiniz. Ya da bir iletişim anlamında eğer bir yol farkı varsa aranızda ya da böyle bir dönemden geçiyorsanız, uzaksanız, yani illaki fiziki uzaklık değil, hani ruhen de insanlar birbirine uzaklaşabiliyor, soğuyabiliyorlar tabii ki. Burada hani düşünen, taşınan ama yeni bir başlangıç için artık burada bir hamleye geçecek. Sizinle görüşmek için sizi ama özlediği için artık dayanamayacak biri var arkadaşlar. Umarım bu kişi siz böyle bir yeni güzel bir başlangıç var. Ama şu an iletişimsizsiniz. Yani şu an siz adım atarsanız da o kişi bunu algılamaz arkadaşlar. O yüzden birazcık bakın bekleme var bu kartlarda, yani nasıl diyeyim bu destede, ama güzel, yeni, çok güzel bir yeni bir başlangıç var. Çünkü ortak bir yol buluyorsunuz, uzlaşacaksınız. Yani iki taraf da kendi şartlarını sunacak sanıyorum. Siz de karşı tarafta. Dişil enerji ama burada ikinci deste özellikle dişil enerjisi biraz böyle üzüntülü gibisiniz. Yani moraliniz bozuk olabilir bu dönemde. Ne yapmak istediğinizi bilmediğiniz bir süreç geçiriyor olabilirsiniz. Ay ezan okunuyor yine. Ay Allah'ım. Ve burada arkadaşlar iç sesinizi gene dinleyin. Siz çok saf kalplisiniz bu kişiye karşı. Yani çok saf kalbinizle, gerçek sevginizle, hani sevgi boyutundasınız. Ama bu kişi biraz kendi çıkarları boyutunda, kendi keyfi, kendi konforu boyutunda. Yani Mesela birinci deste mi, ikinci deste mi? İkinci deste bana çok güvenilir gelmedi. İkinci deste sahipleri biraz bu kişiye dikkat etsin arkadaşlar. Yani siz bununla anlaşırsınız, uzlaşırsınız, barışırsınız ama bu kişinin gerçekten bunları yapıp yapamayacağına hani pek güvenmeyin diyeceğim. Çünkü hani bu kişi hep böyle bir şeyleri ertelemiş kendince, nasıl diyeyim, kendini kurtardığını zannediyor ya da işin içinden bu şekilde çıkacağını zannediyor arkadaşlar. Ama lütfen burada ikinci de yani deste seçenler arkadaşlar biraz burada dikkat etsin diyor kartlar, bana uyarı verdi. Ve burada aklınızdaki kişinin size ne söylüyor diyelim. Bu kadar güçlü olman beni aynı anda hem korkutuyor hem de büyülüyor. Sizin duruşunuz, sahip olduklarınız, belki kendinize verdiğiniz özdeğer, belki etrafınızdaki insanlarla da ilgili ya da hayatınızın gerçekleriyle ilgili arkadaşlar. Sizin gücünüz bu kişiyi korkutuyor biraz. Yani güçlü bir enerjideyseniz, ister dişil olun ister eril olun beni dinleyen arkadaşlar. Sizin gücünüz, maddi ya da manevi gücünüz bu kişiyi biraz korkutuyor. Zaten ben hep diyorum, mazlum kazanır, <laughs> mazlum oynayan kazanır. Yani baktığınızda hep mazlum oynayanlar böyle hani acıdığı insanlarla insanlar birlikte. Hani güçlü insanları çok da herkes kaldıramıyor sanıyorum. Özellikle vallahi beni eriller de dinliyorsa hiç bana kızmasınlar. Yani dişil, nerede bir güçlü dişil var, ben konuşuyorum mesela, işte bir sürü danışanım var, işte çok okumuş sahibi, çok bir yerlerde olan, çok da hani gerçekten hani kendine ne olduğunu bilen, ama bakıyorum görüştüğü kişiler aslında değmeyecek kişiler ya da o değeri hak etmeyen, yani hani o kişiyi hak etmeyen kişiler. Bazen erillerde de böyle oluyor, bazen dişillerde de böyle oluyor. Güç sanıyorum hani bazen karşı tarafı korkutuyor arkadaşlar. O yüzden de ama tabii bu değişmez. İnsan gücünü çünkü kendinden alır, bir başkasından almaz ya da bir başka bir şeylerden almaz. Yani ne paradan, ne aileden, ne sahip olduklarından bunu kullanamaz. Yani gerçek güçlü insan ilk önce kendine bir özdeğeri olan kişidir. Burada sizin gücünüzden korkuyor ama bu gücünüzü de seven bir karşı taraf var. Şimdi iki deste içinde dersem, ilk deste okey, çok süper, yani çok olumlu, ama ikinci deste bu kişi size gelse de güvenmeyin. Yani biraz ağır ilerleyin ya da hani burada evet hani ilerlemede bir hani başlangıç, yeni bir uzlaşma söz konusu sevgi boyutunda. Çünkü iki taraf da birbirini seviyor. Ama bu taraf beni çok güven vermedi. Bana güvensizlik var. Yani burada bir güvensizlik var. O yüzden arkadaşlar sizin değerinizi bilmiyorsa bu kişi, siz de bu kişiyle ilgili yeni bir yola kesinlikle çıkmayın. Kesinlikle de kabul etmeyin ya da zamana bırakın ya da bir şeyleri görün, ondan sonra bir şeyler hayatınızda değişsin arkadaşlar. Yani bugünkü açılım böyle biraz hani biri daha olumlu, biri daha olumsuz. Ben burada hani kartların uyarısını size söylemek istiyorum.
O yüzden iki deste seçmek istedim. Enerjiler bugün sanki beni böyle itti. İkinci deste sahipleri birazcık güvenmeyin. Güven duymanız için biraz sabredin arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. WhatsApp numaram açıklama kısmında yazıyor. Lütfen belirli saatlerde ve bana sadece yazılarak ulaşmaya çalışın. Çünkü hiçbir telefonu randevusuz karşılamıyorum. Yani konuşmuyorum diyeyim. Yarım saatlik randevulu şekilde telefonla görüşmeler alıyorum arkadaşlar. Özel açımlar için de bana direkt WhatsApp numaramdan ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.